Aslan Yusuf Bey'im, Vaspurakan'da tutulduğunuzu sanırım. Sıhhatiniz yerindedir inşallah.
Tüccar Mümtaz Bey. İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Seni gördüğüme sevindim. Döndüğünde Buharalı cümle tüccara duyurun. Selçuklu'nun surmarı ile kesilen ticareti Karahanlı devletini etkilemeyecek. Ferah olsunlar. Hadi selametle.
Asker! Yüzbaşı Alexander'la Vatyus hala mı dönmedi?
Henüz dönmediler Sayın Tekfur.
Sen yine ne işler karıştırıyorsun Alexander?
Tekfur Grigor.
Arslan Yusuf Bey, ne hoş bir sürpriz bu. Alparslan kayınbabasının esaretine son vermiş anlaşılan.
Yarın kızımla nikahları olacak inşallah. Alparslan Bey kendine yakışanı yaptı. İtibarımı iade etti.
Ne güzel. Ne güzel. Madem artık özgürsün ve güvenlerini kazandın, o halde Vaspurakan'daki gözüm kulağım sen olacaksın. Yınal Bey de bize meyilli. Onunla ticaretimiz hala devam etmekte. Sizler sayesinde Selçuklu'yu içeriden tam kalbinden vuracağım. Vuracağız.
Beni Alparslan'a karşı kışkırttın. Ve ben o cengi kaybettim. Alparslan gayrı benim güveyimdir ve tek ittifakım onunladır. Yani kalbinden vuracağım dediğin Selçuklu'nun kalbinde artık ben ve kızım var. Hesabını ona göre yap.
Sen ne yaparsın Yınal Bey? Bir de sorar mısın bir hey gafil? Hıyanetini ortaya çıkartırım. Ağzından çıkanı kulağın duysun evvela. Sen beni, Alparslan Bey'in kayın atasını neyle itham edersin? Seni hür bıraktığımız anda soluğu hasmımızın yanında aldın. Bundan gayrı karşıma dikilen Sultan Tuğrul dahi olsa senin kellen almama engel olamaz Aslan Yusuf. Alparslan da kime itimat ettiğini anlasın. Çok yanlış yaparsın Yınal Bey. Çok yanlış yaparsın. Sakın. Düşünme. Yürü. Çok yanlış edersin Yınal Bey. Onu gidince göreceğiz Aslan Yusuf Bey. Çok yanlış edersin.